Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Düşünsene, bir hikayede her şey yolunda gidiyor, hiçbir sorun yok. Peki okur neden sıkılır? Çünkü çatışma yok, gerilim yok. İşte bugün ne olacak şimdi sorusunu sordurtan asıl kısımları anlatacağız. Çatışma nedir? Çatışma aslında hikayenin kalbidir. Karakterin istediği şeyle arasında duran engeldir. Ama çatışma deyince böyle sadece işte savaşlar, kılıçlar aklınıza gelmesin. İçsel sorgulamalardan toplumsal baskılara, doğayla olan, kaderle olan savaşa kadar bir sürü çatışma türü vardır. 4 temel çatışma türümüz var. Birincisi kişilerin çatışması. Bu bir düşmanın olabilir, rakip olabilir, bazen en yakının olabilir. Mesela sevgilinle tartışman bile bir çatışmadır. Yani Harry Potter, Voldemort. Kişi, kişi çatışması. Kişinin kendiyle olan çatışması. Mesela Hamlet'in kendi içsel sorgulamaları. Ki kendiyle çatışmak her zaman için en zorudur. İçgörü eksikliği, yani karakterin kendini tam olarak tanımaması da harika bir çatışma başlangıcıdır bu arada. Çünkü yanlış kararlar verir, bu kararlar onu hatalara sürükler. Bu da karakteri sorunların ortasına sürükler. Kişinin toplumla çatışması. 1984'te Winston. Dışlanma, isyan, bir kalıplara sığamama halleri. Kişinin doğayla, kaderiyle çatışması. Yaşlı adam ve deniz ya da Marslı. Bir hayatta kalma mücadelesi yani. İşte bir kaderinle yüzleşmek, doğanın acımasızlığına direnmek gibi konular. Yani senin soracağın soru şu aslında. Karakterin ne istiyor? Ve onu kim ya da ne engelliyor? Gerilim nedir? Gerilim, okuyucuda ne olacak şimdi merakının canlı tutulmasıdır. Bunun için tabii ki yazarların kullandığı bazı taktikler var. Gerilim teknikleri. 1. Zaman baskısı yaratmak. Bunu 24 saat içinde yapmazsa bir şey bir şey olacak. Zamanı daralt. Hızlı akan zaman kalbi de hızlandırır. İyi kurgulanmış zaman sınırları da gerilimi artırır. 2. Bilgi sakla. Okuyucu her şeyi bilemez ve eksik parçalarda merak uyandırır. Dedektif gibi ipuçlarını yavaş yavaş ver. 3. Bir tehdit göster ama çözümü geciktir. Tehlike kapıda biliyoruz ama çözüm bir türlü gelmiyor. Ve bu işte gerilimi artıracak. Beklenmedik olaylar ekle. Ters köşeler, sürprizler, dönüm noktaları, bam. Kaçamak diyaloglar, yanlış anlamalar, konuşmalar karakterler arasındaki o gerilimi, o belirsizliği artırır. Bu da doğal olarak okuyucuyu daha fazla merakta bırakır. Ay onu yanlış anladı. Ne olacak şimdi?
Çözümü olmayan sorunlar at ortaya. Bunu zaten yaparsan gerilim otomatik olarak garanti. Çehov'un silahı prensibi de tam olarak burada devreye giriyor aslında. Eğer senin hikayenin sonunda önemli bir rol oynayacak bir obje varsa onu en baştan göstermelisin, sonra saklamalısın. Mesela silah. Sahnenin öncesinde çoktan gösterilmişse bu gerilimi artıracak. Neden biliyor musun? Çünkü okuyucu o silahı gördü ve ne zaman patlayacak diye merak ediyor. Ve sonunda da hem beklediği oluyor hem de şaşırıyor. İşte bu denge gerilimi besliyor. Çünkü dediğimiz gibi gördü onu ve patlayacağı anı bekliyor. Mesela bir alıştırma. Bir tane kızımız var, Ece. Lise son sınıfta. Hedefi yazar olmak istemek. İsteği bu. Ama ailesi onu tıp okumaya zorluyor. Yani engelimiz de bu. Çatışmamız ne burada? Ece'nin isteğiyle ailenin beklentileri uyuşmuyor. Gerilim ne? Sınava kalmış bir ay. O hala gizli gizli yazarlık kurslarına falan gidiyor. Yani zaman daraldı, yalanlar büyüdü ve bir yerde bum patlayacak. Merak, gerginlik tam gaz gidiyor. Yani çatışma karakterin isteğiyle arasında duran o engel, gerilim ise okuyucunun ne olacak şimdi merakını canlı tutan şey. Olay örgüsü işte bu ikisinden besleniyor. Diğer türlü hikaye olmaz, sadece olay anlatmış oluruz. Kaçamak diyaloglar, yanlış anlamalar, zaman baskısı, bunlar gerilimi artıran şeyler ve hikayenin sonunda önemli bir obje varsa onu en baştan vermek de gerilimi artıran kritik bir nokta. Yani bugün yazının görünmeyen ama önemli bir kısmını konuştuk. Hikaye evet olaylarla akar. Hikayenin kalbi olaylardır ama yakıtı duygudur. O yüzden okuyucunun eğer yüreğini hoplatmak <laughs> istiyorsan karakterini önce bir köşeye sıkıştır. Sonra o sıkışmadan çıkan gerilimi yayıl ve izle. Bir sonraki bölümde inandırıcı, derin, unutulmaz karakterler nasıl yaratılır buna bakacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.